Aa! Piu! O? Aa, bir karınca olmuşum. Aa, merhaba arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz değil mi? Ben Oyun abiyim. Evet evet. Ee, bir tane kukla yaptım kendime ve hemen dedim ki ben arkadaşlarıma bu masalı bir karınca olarak anlatayım. Olur mu? Anlatabilir miyim? Hem de kukla yapmış oldum. Merhaba, merhaba deyin bana. El sallayın. Uh. Ben bütün ellerimi sallıyorum size. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi oturun ve güzelce masalı dinleyin. Hazırsanız başlıyorum. Hazır mısınız? Aa, sen değil misin? Çabuk çabuk çabuk. Evet. Tam bravo. Harikasın. Ne kadar akıllıca bir davranış bu. Hı hı. Ben de seni çok seviyorum. Tamam. E, tamam ama uzaktan öpüşelim olur mu? Evet. Aferin size. Hadi bakalım masala başlıyoruz. Şıp, şıp, şıp. Bir, iki, üç, pıt. Bay Fil. Yaşasın, yağmur yağıyor. Yağmuru çok severim. Hortumumu gökyüzüne uzatır, hüp hüp yağmur suyu içerim, dedi. Kaplumbağa kabuğuna sindi. Yağmuru hiç sevmem. Yağmurda kırlarda gezemem, dedi. Yağmur iyice şiddetlendi. Kırlangıç yuvasına saklandı. Tonton ayı ininden hiç dışarı çıkmadı. Ağaç kakan yağmurun dinmesini beklerken ağaç kavuğunda uyuyakaldı. Kurbağa ya ya yağmur, ya ya yağmur, ya ya yağmur diye vıraklayarak şarkıya başladı. Tavşan havuç bahçem sulandı, iyi ki yağmur yağdı, dedi. Yağmur hiç durmadan akşama kadar yağdı. Yağmur yağdıkça ormandaki dere daha hızlı akmaya başladı. Derenin suları iyice kabardı. Sabahleyin yağmur dinince Tonton ayı ininden çıktı. Derenin karşı kıyısına geçecekti. Ama o da ne? Derenin üzerindeki eski köprü neredeydi?
Sence köprüye ne oldu? Gerçekten mi? Aa, başka fikrin var mı? Hadi bakalım, birlikte neler olmuş görelim. Olur mu? Kurbağa, dere yağmur yağınca iyice kabardı. Sular köprüyü aldı götürdü. Fırak dedi. Ayıcık çok üzüldü. Çünkü bal bulmak için karşı kıyıya geçmeliydi. Sincap, tavşan, ağaç kakan, köstebek de dere kıyısına geldiler. Kurbağa, dere yağmur yağınca iyice kabardı. Sular köprüyü aldı götürdü dedi. Ayıcık çok üzüldü. Çünkü bal bulmak için karşı kıyıya geçmeliydi. Sincap, tavşan, ağaç kakan, köstebek de dere kıyısına geldiler. Onlar da karşıya geçmek istiyordu. Ama hiçbiri yüzme bilmiyordu. Tavşan dedi ki, herkesi yardıma çağırdım. Hep beraber yepyeni bir köprü yapalım. Çok geçmeden herkese haber verdiler. Karga onlara yardım etmek istemedi. Bak, ben köprüyü ne yapayım? Ne zaman istersem karşı kıyıya uçarım. Kendi köprünüzü kendiniz yapın. Çak, guak, guak dedi. Hı? Kırlangıç uçarak yardıma geldi. Ben de uçarak karşıya geçerim ama size seve seve yardım ederim dedi. Ördek de yardıma gelmişti. Ben de yüzerek geçsem de karşıya yardım ederim arkadaşlarıma dedi. Karga bunları duyunca söylediklerinden birazcık pişman oldu. Acaba ne yaptı sizce? Efendim? Tamam, bakalım ne yapmış. Diğer sayfayı çeviriyorum. Durun, durun, beni de bekleyin. Gak, gak, gak dedi karga. Fil uzun hortumuyla kesilen ağaçları taşıdı. Ayı da ona yardım etti. Kurbağayla ördek tahtaları yerleştirdi. Kargayla kırlangıç çekici, çiviyi eline aldı. Kaplumbağayla tavşan da onlarla birlikte tahtaları çaktı. Hep birlikte akşama kadar çalıştılar.
Sonunda köprüyü bitirdiler. Yeni köprü çok sağlam olmuştu. Fili bile rahatlıkla taşıyordu. Tavşan dedi ki, köprümüz o kadar sağlam ki artık yıkılmaz. Yağsa da yağmur sulara kapılmaz. Tam bu sırada şıp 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 yine yağmur başladı. Sevimli hayvanlar ne mi yaptı? Neşeyle şarkılar söylediler ve dans ettiler. Hı? Anlamadım. Siz de mi dans etmek istiyorsunuz? Tamam arkadaşlar. Olur. Hemen ben bir müzik açarım, siz de dans edersiniz. Ama önce lütfen kolonya. Ne? Oyun abi ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir iş yaptıktan sonra mutlaka ellerimizi suyla ve sabunla yıkıyoruz. Su ve sabunun olmadığı yerlerde kolonya kullanabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlarım? Hı hı. Tamam. Ne? Ben size soru sormadım bu masalla ilgili. Hemen soruyorum. Çok haklısın. Hemen soruyorum. Şimdi bu masal neyi anlatıyor acaba? Çok güzel. Hmm, harika fikir. Tamam, başka var mı? Yok. Var. Tamam. Peki, aferin sana. Şimdi ikinci soruyu soruyorum. Oyun abi bu masalda bazı hayvanların seslerini birbirine karıştırdı. Hangi hayvanlar? Hmm. Ne? Hı? Ço. U. Tamam, tamam, tamam. Çok güzel. Peki efendim? Dans mı etmek istiyorsunuz? Tamam, edelim arkadaşlar. O zaman şimdi herkes ayağa kalksın ve müzik gelene kadar heykel olsun.
Kaldır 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 sağ elini sağ elini kaldır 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 sol elini sol elini indir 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 sağ elini sağ elini indir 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 sol elini sol elini kaldır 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 sağ elini sağ elini kaldır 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 sol elini sol elini indir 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 sağ elini sağ elini indir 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 sol elini sol elini sağ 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 kaldır elini sol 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 sağ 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 indir elini sol sol indir elini sağ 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 Sol, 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 sol. Kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini sağ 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 kaldır elini, sol sol kaldır elini, sağ sağ indir elini, sol sol indir elini, kaldır elini. Kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini kaldır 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 sağ elini, sağ elini kaldır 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 sol elini, sol elini indir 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 sağ elini, sağ elini indir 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 sol elini, sol elini sağ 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 sol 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 sağ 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 sol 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 sağ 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 kaldır elini, sol sol kaldır elini, sağ sağ indir elini, sol sol indir elini.
Görüşürüz arkadaşlar. Tamam tamam. Yine geleceğim, merak etmeyin. Kendinize hep gülerek kalın. Hep oyun oynayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.